Çıkamazsın ki buradan.
Kahrolsun illegal. Vurun vurun.
Ben kimseyi...
Vurun kelepçeyi. Vurun kelepçeyi. Ben şahit.
Adam kaçtı, adam kaçtı.
Aa, zorla aracı. İmdat imdat.
Kuzey adam gitti. Kuzey.
Merkezin önünde sağda.
Sonra şimdi buradan soldan. Yok bugün tamam. Bugün tamam. <laughs> Yok hayır yeter.
Demir oğlum hayır hayır.
Oğlum Şeref.
Efendim anamı sikiyorlar.
Hani... Lan.
Kaç
Şeref an itibariyle 500 bin dolarımız var.
Sikerim lan seni.
Banka ekledim şimdi. Lan ne yapıyorsun?
Hayır. Ananı sikeyim hiç beklemiyordum.
Ben de.
Ananı sikeyim hiç beklemiyordum.
Hayır ya.
Şeref. Adam sikti seni Şeref.
Uzayalım şuradan, uzayalım şuradan.
Adam böyle sikerler oğlum.
Uza şuradan.
Kayana.
Atla şunu.
Mazlum ateşli silahını kullanmaya ne kadar şeysin?
Sola girdik.
Ateşli silah. Buraya girdi mi o adam?
Herhalde girdi. İnşallah girmiş.
Herhalde girdi ne mazlum?
Vallahi ben öyle gördüm.
Al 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 küfür dedim
Bak zorlarsan remlerimi alırım sen, anladın mı? Paramparça ederim o altındaki Zentorno'yu. Uğraştırma beni.
Al bakalım.
Al bakayım, alsana alsana.
Al bak.
Ananın amına koyayım, dava açacağım, avukatım nerede? Avukat istiyorum. Orospu çocuğu. Avukat istiyorum.
8-10 geçiyor bire.
Gel oğlum.
Bunlar göstermiyorlar.
Hi guys bro.
Lastiğe gitti. Siloda indi herhalde.
Aa çok kötüyüm.
Can.
Baya kötüyüm, baya kötüyüm. Yardım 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 yardım.
Çok kötü, çok kötü. Gidiyorum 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 gidiyorum.
Bana sıkıyorsunuz, bana sıkıyorsunuz.
Ne yapıyorsun amına?
Oğlum bana sıktılar bizimkiler. Oo gördün mü?
Adam bırakmış olabilir mi oraya?
Bana gördün.
Ha, okey. Geldim çeteye ver şu an.
Onu sikeyim. Ferit, Ferit ne yaptın? RQ'yu çektin bana amına koyayım.
Ne oldu lan?
Oğlum Ferit senin belanı sikeyim. Polislerin önüne düşürdün beni.
Ne yaptım amına?
Siktir o. O o o. Ya.
366 10 40.
Ellerinizi kaldırın.
Buldum.
Buldun mu?
Buldun mu?
Gel gel.
Atla.
Tamam.
Tamam. Hadi hadi abartmayın, abartmayın, abartmayın. Vururuz abi onu be ya.
Sikerim kestim bağlantısını. Gel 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 burada gel.
Gel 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 yanıma gel, arabayla gidelim gel.
Ben gidiyorum.
Salak ne yapıyorsun?
Düştü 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 düştü.
Salak geliyor. Ben direkt bunu alıyorum.
Güzel.
Ben bunu alıyorum.
Al bunu.
Baba. Ne size komando mu?
Ya ben itiraf ediyorum tamam. Ben şeyleydim.
Tam burada mı? Ay. Evet dinliyorum.
Ya sen şeyde nerede Mirror Park'ta mı tarandın?
Yok Mirror Park'ta taranmadım.
Ya ben o sıra şeyleydim ya.
Evet.
Annenle.
Amanı siktiğim.
Görüşmek üzere Atilla.
Keşke de annen babana da o gecede olmaz başım ağrıyor diyeydi. Seninle beş yıldızlı olacağım ta küçüğünden belliydi. Keşke de annen babana da o gecede olmaz başım ağrıyor diyeydi. Seninle beş yıldızlı olacağım ta küçükken belliydi.
Asya AFK'dan gitti. Asya gitti Asya.
Ağzınıza sağlık şefim.
Of.
Çok severim.
Gerçekten çok güzel.
Çok çok güzelmiş bu arada. 10 numara 5 yıldız.
Arkadaşlar mental olarak çok
Değiştireceğiz. Evet, evet. Niye buraya geldin ki direkt?
Dalgınım, dalgınım.
Sen iyi misin?
Biraz dalgınım ya.
Niye?
Bilmiyorum böyle dalgınım işte.
Kurdele tut gidiyoruz hadi kurdele tut arkamda kurdele tut. Oğlum. Hadi gidelim gidelim hadi hadi.
Dur dur. Cabbar abi.
Ne var lan?
Hadi abi. Hadi gidelim.
<laughs>
Abi şey olsun diye yaptım hani böyle.
Var ya bizi şamar
Ha, tokatladılar mı?
Tabii ben bu yüzden ben boş mazot tankerinden kaçtım buraya. İçine bindim amına koyayım gelene kadar kafam güzel oldu. Pasaport.
Linki ID'yi alıyorsunuz, Instagram'a yapıştırıyorsunuz.
566 577 58 olarak çağrılar 10.
Oğlum ben... Ne doyuyorsun?
Lan boğuluyor mu? Ya. Ya bu çar niye böyle oğlum? Bu çar bozuk amına. Ya bu niye kahverengi? Ananı avradını sikeyim kanka, ne yapıyorsun ya? Ya Can ne yapıyorsun Can? Allah'ım ya Rabbim, çıldıracağım şimdi. Lan ananı avradını sik. Of Can ne yapıyorsun agam? Bakıştım günümle bugünüm can ciğer sarması yoldu oldu sarması yıkadı günahlarımdan benim masumiyetim cennetten gelen bir nükti sanki yıkadı gün. Buradayım buradayım. Bir masumiyet söyleyemem bilmem cennetten gelen bir böyleydi sanki. Tamam önümden yakıştıyım. Gülüm şancar.
Bekle.
Tamam lan. Lan ne oluyor bunlar kim? Lan Şaban'dan vurmayın. Amına koyayım. Şaban ben, Şaban, Şaban ben hadi. Yapma.
Oğlum ne işin var lan? Git.
Aa.